Günaydın. on Ocak iki bin yirmi bir oldu. Bugünkü plastik çöpleri göstereceğim. Birinci bu. Burada pişi sos var. Reklam değil. Hediye almadım. Kendim param ile aldım. Bu kapak açmadan önce burada bir plastik poşet vardı. Bu dün yeni açıldım ben artık. Böyle bir tane plastik poşetten iki tane oldu. Ve kapak açmak mümkün. Yani zaten bu içinde tekrar bir tane kapak daha var. Ben çıkarttım. Bence bundan dolayı bu gereksiz artık. Hmm. Hasancan markası. Gerek yok artık. Çok sert ve kaliteli bir kapak var onun için. Ama galiba bu pişi sos kokusu o kadar çok güzel değil. Eğer bu açıyorsa kokusu çok kötü olacak. Onun için bunu kullandı galiba. Çöpe atacağım. Ve dün iki tane ginseng çay içtim. Burada e, galiba önce başka günde gösterdim. Burada poşet diye yazıyor. Other diye yazıyor. İki tane aç, e, atacağım. Atacağım. Ve muz bitirdim. Muz hepsi yedim. Bu Getir'den aldım artık. Ee, galiba Getir, galiba iste gelsin diye düşünüyorum. Ee, ama başka zamanda tekrar muz istiyorsam ben e, bu aplikasyondan almayacağım. Pazardan alacağım. Bu poşet zaten çok sert bir poşet değil. Onun için kullanmak bir yeri yok. Atmak zorundayım. Ben dün kimchi yaptım. Kore turşu gibi, Kore salata gibi dün yaptım. Bu bir dükkandan sos aldım ve Çin marul ve çürük ile karıştırıyorsa kimchi oluyor. Ama bu sos yap, yeni yapmak için çok zor bir işim. Onun için dükkandan aldım ve bu kutu kaldı.
Ee, eskide de bir kere kimchi yaptım. Ee, aynı kutu bana, bana var, ben atmadım. Ee, onlar çöpe atmayacağım tabii ki. Bunu çok güzelce yıkadım artık. Ee, onun için bir günde tekrar o dükkana gidince gidiyorsam o eski kutu ve bu kutu iki tane, bu hepsi o dükkana götüreceğim. Ee, bu çok sert, güzel, kaliteli bir kutu. Onun için tekrar kullanmak hiç hiç sorun yok diye düşünüyorum. Ee, ben güzelce anlatacağım. Çok temizledim. Ee, bir şey böyle yemedim. Direkt kullandım ve yıkadım. Ee, hemen yıkadım diye onu anlatacağım. Bu kadar. Bugün çöpe atacağım poşetleri var ama böyle tekrar kullanmak için güzel bir fikrim var artık. Bu sos zaten dolduruyordu. Ondan sonra sattı. Onun için benim kendim kutu kullanmak mümkün değildim. Ama eğer mümkün olursam ben kendim kutu ile dükkana gideceğim. Hmm, mesela böyle cam kutu varsa bu benim kutu artık. Onu ile dükkana gideceğim ve yemekler bunun içinde koyabilirsin diye soracağım. Ve eve götürünce kutular, yani bir tek bir kere kullanmaktan sonra atacağım yani şeyler, yani plastik poşetleri daha azaltmak mümkün diye düşünüyorum. Tamam, bugün bu kadar. Eğer başka düşünceleri varsa, yani iklim için ve tekrar kullanmak için fikirler ve idealar varsa altındaki bir şey yazabilirsin lütfen. Ve benim Türkçeyi biraz düzeltmek istiyorsan o da altındaki yazabilirsin. Teşekkür ederim izlemek için ve sağlıklı, sağ, sağlıklı olsun ve iyi günler. Bye bye.